Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 1 Eylül Çarşamba. Merhaba. Untere Königsstraße, Stern ve Holländischer Platz arasındaki bölgede deneme amaçlı bir yaya bölgesi oluşturulacak. Önümüzdeki cumartesi gününden itibaren yaklaşık 9500 araç tarafından kullanılan bölüm bir ay boyunca 3 Ekim'e kadar motorlu trafiğe tamamen kapatılacak. Bununla şehir içi yaya bölgesi üniversite kampüsüne kadar test edilecek. 2 yılı aşkın bir süredir tartışılan ve korona nedeniyle ertelenen sözde yaya bölgesi testi Kassel Belediyesi tarafından yönetiliyor ve üniversite tarafından da bilimsel olarak destekleniyor. Raumwerk Stüdyosu test süresince kültürel etkinlikler düzenleyecek. Tramvaylar trafik testi sırasında Untere Königstraße'de düzenli olarak çalışacak. Normal yaya bölgesinde olduğu gibi sabah 7 ile 11 arasında nakliye trafiğine izin verilecek. Bunun dışında yol yayalara tahsis edilecek. Cuma öğleden sonra Jägerstraße'de tek yönlü yol kuralı uygulanacak. Pazar günü saat 15'te açılış töreni yapılacak ve Street Bolza Derneği sokak futbolu oynayacak. 4 hafta süresince canlı müzik, dans, açık hava sineması, piknik, Türk-Alman masal saati ve sunumlar yapılması planlandı. Hana gazetesinin haberine göre Raumwerk'ten Samson Kirschning bu teşebbüsle aynı zamanda uyuşturucu suçlarının odak noktası olarak bilinen mahallenin iyileştirilmesi de amaçlanıyor. İş yeri sahipleri arasında testle ilgili ortak bir görüş yok. Bazı esnaflar sınırlı erişilebilirlik konusunda endişeli.
Bizim için kötü. Bütün esnaflar için kötü olacak.
Neden?
Araba giremeyecek, yaşlı insanlar alışveriş yapıp park plası yok. Arabayı nereye park edecekler, alışveriş torbalarını nasıl götürecekler? Araba demek buraya canlılık demek.
Kalender Çakır. Kötü olur.
Niye kötü olacak?
Yani baksana millet park yok, arabayı park etsin.
Ama bugüne kadar hiç denenmemiş bir şey. Belki daha iyi olur.
Olabilir de ama benim görüşüme göre.
Ben Özlem. Bilmiyorum, umarım iyi olur. Bizim için de, diğer çalışanlar için de, dükkan sahipleri için de. Bakacağız artık. Bizim için yani Bäckerei sahibi olarak tabii ki kötü olacak. Çünkü park etmiyor müşterilerimiz. Buraya çoğunlukla park edip alıp gidenler var. Bakalım.
Ama bu hiçbir denenmemiş bir şeye hayır demek olmuyor mu?
İşte o yüzden diyorum bakacağız artık nasıl olacak.
Ekrem, ben Saray Kapı Ekrem Yurttaş, Diyarbakırlıyım. Tabii ki bizim yararımıza olur yani.
Evet.
Yararımıza olur, iyi yani. Niye oluyor olmasın ki?
Bazı esnaflar karşı çıkıyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Onların belki hesaplarına gelmiyor tabii ki. Bazıları doğru yani. Onların çünkü araba durduğu yerde biraz alışverişleri oluyor. Bizimki masa atıyoruz dışarıya. Daha insanlar ferah oturabilir, daha şey yapabilir yani.
Cumartesi gününden bu yana ikinci kez Kassel'deki 7 günlük İnzidenz salı günü 100 eşiğinin üzerine çıktı ve bu durum Hessen eyaletinin tırmanma konseptine göre daha katı kuralların yürürlüğe sokulmasıyla sonuçlanıyor. Ancak Kassel Belediyesi bu kuralların uygulanacağı genel bir kararname yayınlamamaya karar verdi. Bu mümkün çünkü Hessen eyaleti yerel durumu değerlendirirken karar hakkını belediyelerin inisiyatifine bırakıyor. Şehir sözcüsü Michaelis bu değerlendirmenin devam ettiğini söyledi. Bu nedenle İnzidenz sürekli olarak 100'ün üzerindeyse şehrin bir kararname yayınlaması muhtemel gözüküyor. Pazar ve pazartesi günleri durum böyle değildi. Öngörülen kurallar diğer tedbirlerin yanı sıra aşılanmamış ve iyileşmemiş olanlar için temas kısıtlamalarını içeriyor. Kassel bölgesinde 69 insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi bir önceki gün 100 olan İnzidenz değerinin Kassel'de 95'e düştüğünü bildirdi. Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise İnzidenz 52,4 olarak kaydedildi. Sağlık Dairesi hastanelerde tedavi edilen insan sayısının 29'a çıktığını duyurdu. Makinistler Sendikası GDL Deutsche Bahn ile ücret anlaşmazlığında sert tavrını sürdürüyor. Öğleden sonra yük trafiği ve ardından yolcu trafiğinde üçüncü defa greve çıkılacak. GDL Başkanı yeni bir tahkimi reddetti. Deutsche Bahn ile ücret anlaşmazlığında Alman Makinistler Sendikası'nın üçüncü ve şimdiye kadarki en uzun grevi bugün başlıyor. Yük nakliyatı trafiğinde saat 17'den itibaren, yolcu trafiğinde ise perşembe sabahı işbaşı yapılmayacak. Grevlerin önümüzdeki salı saat 2'de sona ermesi düşünülüyor.
Grev başlamadan kısa bir süre önce GDL Başkanı Weselsky yeni bir tahkim girişimini reddetti. Augsburger Allgemeine gazetesine verdiği demeçte demiryolu yönetimi yalnızca zaman kazanmaya ve halkı ve medya temsilcilerini sahte tekliflerle rahatsız etmeye çalışıyor, dedi. Sendikacı aynı zamanda GDL'in görüşme yapmak istemediği iddialarını da reddetti. Salı günü İnzidenz değeri bir aydan fazla bir süredir ilk kez biraz düştü. Ancak bu gelişme devam etmedi. İnzidenz hafta ortasında tekrar yükselişe geçti. RKI ayrıca bir hafta öncesine göre neredeyse 2000'den fazla yeni korona enfeksiyonu kaydetti. 7 günlük İnzidenz 75,7 olarak kayıtlara geçti. Almanya'daki sağlık daireleri bir gün içinde RKI'ye 13.531 yeni korona vakası bildirdi. Son 24 saat içinde 23 insan daha hayatını kaybetti. Batı Almanya'daki son sel felaketi de hava ve iklimle ilgili bir olaydı. Dünya İklim Örgütü hava durumu veya iklimle ilgili doğal afetlerin sayısının son 50 yılda önemli ölçüde arttığını bildirdi. Cenevre'deki Dünya Hava Durumu Örgütü'nün bildirdiğine göre 2000 ve 2009 yılları arasında 1970'lerdekinden 5 kat daha fazla aşırı afet meydana geldi. Ardından gelen son 10 yılda 2010'dan 2019'a kadar havayla ilgili doğal afetlerin sayısı biraz düştü. 1970 ve 2019 yılları arasında toplamda yaklaşık 11 bin bu tür afet rapor edildi. 2 milyondan fazla insan öldü. WMO iklim değişikliği nedeniyle bu tür doğal felaketlerin arttığı ve daha yoğun hale geldiği konusunda uzun süredir uyarıda bulunuyor. Artık daha fazla ülkede daha fazla insan fırtınalara daha erken bir aşamada uyarılabildiğinden ölüm sayısında önemli ölçüde düşüş sağlanabildi. Bu nedenle kuruluş erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesini destekliyor. 1970'lerde 55 bin, 2010'dan 2019'a kadar da 18.500 insan daha hayatını kaybetti. Almanya'da Temmuz ayı ortasında 183 insanın ölümüne sebep olan sel felaketinden etkilenen kişi ve şirketlere yıkımın boyutuna bağlı olarak belli durumlarda kayıpların tamamı ödenecek. Bu durumlarda sigorta şirketleri ve acil yardım fonundan yapılan ödemelerle %80'lik oran %100'e çıkacak.
Hükümetin aldığı kararla ilgili konuşan Maliye Bakanı Scholz, acil durumlarda birlik oluyoruz ve bu ülkemizi daha güçlü ve yaşamaya değer kılıyor dedi. Bakan Scholz, altyapı, ev, iş yeri, yol, köprü ve demir yollarının yeniden inşası için hükümetin 30 milyar euro bütçe ayırdığını söyledi. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre yapılacak 30 milyar euroluk ödeme eyaletler ve federal hükümet tarafından ortaklaşa karşılanacak. Eyaletler kendi payını ödeyeceği 14 milyar euro için devlete 30 yıllığına borçlanacak. Alınan kararın Eyalet Temsilciler Meclisi'nde onaylanması gerekiyor. Oylamanın 10 Eylül'de yapılması planlanıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.